Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar, hayırlı günler. <clears throat> Bugünkü dersimizde Allah nasip ederse fiil çeşitlerini göreceğiz. Bismillah diyelim, başlayalım. Et-dersu tasi'u, 9. ders. Envaul fiili, fiil çeşitleri, el mazi vel muzari vel emru. Mazi, muzari ve emir. Evet, Arapçada fiil dediğimizde üç kısım aklımıza gelecek. Mazi fiil geçmişi ifade edecek. Muzari fiil şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zaman için kullanılacak. Emir de zaten muhatabımızdan bir şeyi yapmasını istediğimiz bir kiptir, bir kalıptır. İlk önce fayda bölümümüzü bir okuyalım. El fi'lu min haythu zemenihi selasetu aksamin. Zamanı açısından fiil üç kısımdır. El fiilul mazi, mazi fiil. Huve fi'lun yedullu ala husuli amelin ev hadesin ev haletin fi zemenil mazi. Herhangi bir işin, amel iş, hades olay, haletin bir durum, bir işin, bir olayın, bir durumun geçmiş zamanda meydana geldiğine delalet eden fiile biz mazi fiil diyeceğiz. Ey yani kable zemeni tekellüm, konuşma zamanından önce. Misalün örnek, nasara yardım etti, feriha sevindi, kerume cömert oldu. Bunlar sülasi fiildi. Bakın üç harften oluşuyordu. Ekrame dörtlü, rubai diyeceğiz. İkramda bulundu. Tekelleme konuştu. İstağfara istiğfarda bulundu. Yani Allah'tan bağış istedi. İşterake katıldı şeklinde fiilimiz. Dikkat ederseniz bu fiillerin mazi fiiller bu yalın haliyle fetha üzere mebnidir. Yani değişmezler. Min alametil fiilil mazi, mazi fiilin alametlerindendir. Neler? Hani bir mazi fiili nasıl tanırız? En yakbale ta'et te'nisi sakine, müenneslik sakin müenneslik ta'sını kabul etmesi. Nereye? Fi ahirihi, sonuna. Yani mazi fiilin sonuna bir müenneslik ta'sı getiriyorsak, yani geliyorsa o fiilin alametlerindendir. İsimlere o bitişmez. Misli abede kulluk etti erkek için. Abedet o bayan kulluk etti. İşte şu açık T, tabii ki sakin, cezimli. Bu müenneslik alametidir.
Ve fiilin alametlerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor mazi fiilin. Abedet Meryem'u Rabbeha, Meryem Rabbine kulluk etti. Birinci özelliğimiz sakin yani cezimli müenneslik tası kabul etmesidir. Mazi fiilin özelliği. İkincisi en yakbele ta el faili fi ahiri, sonuna fail olan ta'yı kabul etmesidir. Bununla kastettiğimiz arkadaşlar bakın şu örneklerde karşımıza çıkıyor. Ketebe fiilinin ketebtü dediğimizde o sarf dersinde çekimini biliyorsunuz. Ben yazdım. İşte şu tü faildir. Fail t'si dediğimizde aklımıza onlar gelecek. İşte ketebte sen yazdın. Bu da faildir. Ketebti işte bayan için sen yazdın. Bu da faildir. Ve diğer işte te, tüma, tüm, ti, tüma, tünne bunlara hem fail olan ta'lar diyoruz. Bu da mazi fiilin özelliklerindendir. Geldik fiil muzariye. El fiilul muzari'u, muzari fiil. Huve fi'lun, o bir fiildir. Yedul ala husuli amelin ev hadesin ev haletin fi zemenil hadiri evil müstakbeli. Bir işin, bir olayın, bir durumun şimdiki zamanda ve gelecek zamanda meydana geldiğine delalet eden fiile muzari fiil diyeceğiz. Şimdiki zaman ve gelecek zaman. El aglebu genellikle fi hadihil hali bu durumda en yekune mesbukan bissini lil müstakbelil garib, yakın gelecek zaman için fiilden önce sin harfinin gelmesi, ev sefe lil müstakbelil ba'id, uzak geleceği bildirmek için sevfenin gelmesi. Yani genel kullanım arkadaşlar nedir? Bir fiil muzari gelecek anlamı ifade ediyorsak yakın gelecek için sin getireceğiz. Tabi sin derken s diyeceğiz veya sevfe getireceğiz uzak gelecek için. Örnek, misal. Yensuru yardım ediyor. Fiili muzarimiz. Yefrahu seviniyor. Yekrumu ikram ediyor. Pardon. Yekrumu cömert oluyor. Kerume yekrumudan o. Yükrimu ikram ediyor. Yetekellemu konuşuyor. Yestağfiru istiğfarda bulunuyor. Yeşteriku iştirak ediyor, katılıyor.
Yesta'iddu validi lissefer. Babam yolculuk için hazırlık yapıyor. Bakın bu nedir? Fi zemenil hadır. Şu andaki zaman. Seyesta'iddu validi lissefer. Babam sefer için hazırlık yapacak. İşte bu sin neydi? Lil mustakbelil garib. Yakın gelecek zaman bildiriyor. Sevfe yesteti'u validi lissefer. Babam işte yolculuk için hazırlık yapacak. Bu hazırlık biraz sonra olacak diğerine göre. İşte sevfede lil müstakbelil ba'id, uzak gelecek için. Peki mazi bir fiili biz muzari yapmak istersek hangi ekleri getiriyoruz? Arkadaşlar bakın huruful muzarati, muzari yapma ekleri, harfleri elif, nun, ye, t'dir. Fi evveli. Yani biz fiili mazinin başına bu harflerden birisini getirdiğimizde biz bunu tek bir kelimede birleştiriyorduk. Eteyne diyorduk. Yani elif, t, y ve nun harfleri muzari yapım ekidir. Burada pratik olması açısından elifi gördüğümüzde aklımıza ene gelsin. Yani işi yapan bendir. Nun da arkadaşlar nun nahnu olsun aklımıza gelsin. Biz. Y de hüve yani o şahıs yapıyor. T de ise hem ente için kullanılır, ente ve enti için, hem de bayan için, hiye için kullanılır. Eğer bu muzari harflerinin neye tekabül ettiğini bilirsek, işte yesta'iddu deyince o hazırlanıyor diyeceğiz. Esta'iddu olunca ben hazırlanıyorum. Bu önemli bir husustu. Gelelim emir fiil. Fiilul emri, emir fiil. Huve fiilun yedullu ala telebil kıyami bi amelin muayyenin. Muayyen belirli demek. Belirli bir işin yerine getirilmesinin talep edildiğine delalet eden fiildir. Yani bir işin muhataptan yapılmasını istediği fiile biz emir fiili diyoruz. Yetlubuhu, onu istiyor. El mütekellim, konuşan, minel muhatabı. Muhataptan istiyor. Fil hadiri evil müstakbel. Ya şimdi ya da gelecek zamanda. Demek ki emir fiilde konuşan muhataptan bir şey istiyor. O istediği şey ya konuşma anından hemen sonradır, ona şimdiki zaman diyeceğiz. Veya gelecek zamanda o işi yapmasını istiyor. Örnek: unsur, yardım et. İfrah, sevin, ekrim, ikramda bulun, tekellem, konuş, işterik, katıl, istağfir, istiğfarda bulun.
Unsur ahakel mazlume ya adil. Ey adil, mazlum kardeşine yardım et. Bakın nasara fiilinin emri. Hatırlarsanız biz emri nasıl yapıyorduk? Nasara yensuru muzarisini alıyoruz. Muzarat harfini atıyorsunuz ye. Peki buradaki cezimle başlayamadığımıza göre bir elif getiriyoruz. Hemze getiriyoruz. Hemzeye de ya ü diyeceğiz ya i diyeceğiz. Aynül fiil, yani ortadaki harfe bakıyoruz. Sat harfi ötreli olduğu için ü olacak. Eğer sat harfi, yani ortadaki harf başka bir fiilde fetha veya kesra ise i diyeceğiz. Mesela fetaha yeftehu iftah diyeceğiz. Eftah yoktur. Bu yapılış şekliydi. Onu zaten sarf dersinde görmüş idiniz. Peki şimdi biraz örnekler yapalım. Şurada bakın mazi, muzari, emirle ilgili örneklerimiz var. Ehazel ihvetu et-taame lil ceddi. Kardeşler, erkek kardeşler yemeği dede için aldılar. Ehaze, mazi fiil. Semiat el bintu kıssaten, kız bir hikaye dinledi. Şu sondaki sakin müenneslik tası mazi fiilin özelliğiydi hatırlarsanız. Şahettü filmen tavilen, uzun bir film izledim. Şu tü fail olan t idi. Bu da mazi fiilin temel özelliklerinden bir tanesiydi. Şeribe Halidun eşyaya indel faturu, kahvaltı esnasında, kahvaltıda Halid çay içti, mazi fiil. Peki muzari seyeftehu, başına s gelmiş, yakın gelecek bildiriyordu. Seteftehu Meryem'u elbabe, Meryem kapıyı açacak. Bakın dikkat ederseniz T dedi. Hatırlarsanız Meryem hiyedir, odur. Y'de T gelecek. Sevfe yusafiru, y'yi gördük. O zaman zamirimiz ne? Hüvedir. Yani öğrenci ilel garyeti, köye gidecek. Nestemiyor. Nun'u gördük. Hemen bunun nahnu olduğunu hatırlayalım. Biz nestemiyor ila hadisi ceddi. Biz dedemizin sözünü dinleyeceğiz veya konuşmasını. Isbir. Şimdi emir fiile geldik. Bakın sabara isbir. Yasbiru isbir. Demek ki bu kesre olduğuna göre muzarisi ötreli değilmiş. İsbir. Sabara yasbiru kesreli. İsbir alet durus, derslere sabret. İstemi'i es-savte ya Ayşe. Yani ey Ayşe sesi dinle. Bu da entiye göre Ayşe olduğu için. İzhebu ilen nevmi, uykuya gidiniz. Bu da çoğul.
Evet, konu bu şekilde. Şimdi biraz fiillerimizi hem zenginleştirelim ve şahıslara göre, orada faillerimize göre fiillerimizi tercih edeceğiz tabii ki. Şimdi burada bakın el meridu müzekker bir isim mi? Evet. Etteva ilaç. O zaman müzekker bir şey arayacağız. Bakın şahedet zaten müennes. Müenneslik şeyi. İfhemi emri müennesi. Bu da olmaz. O zaman zaten ilaç olduğuna göre evet yeşrab olacak. Şuraya bire yeşrabu getirdik. Yeşrabul meridu etteva, hasta ilacı içiyor. Hatice olduğuna göre müennes bir kelime arayacağız. Filmen Hatice bir film. Bakın şahedet değil mi? Şahede yüşahidu izlemek anlamında bir fiil. Televizyon izlemek için bu fiili tercih edeceğiz. El hadimu müzekker, et tavilete hizmetçi masayı ne yapmıştır? Mesaha yapmıştır. Yani silmiştir. Ya Meryem demiş. Bakın Meryem'e seslenmiş. O halde ya muhataptır ya da ya Meryem dediğine göre emirdir. Hemen şu ifhemiyi rahatlıkla 4 numaraya koyabiliriz. İfhemi ya Meryem et derse, ey Meryem dersi anla. Fehime fiilinin emri hazırı. İmam mescide ne yapıyordur? İla olduğuna göre zehebe fiili hemen dikkatimizi çekiyor. Zehebel imamu ilel mescid, imam mescide gitti. Murat, bakın müzekkerimiz, fi vasatıl mel'ab, stadyumun oyun alanının ortasında ne yapıyordur? Yel'abu yapıyordur. Yani oynuyordur, oynuyor. Yel'abu, Murat hüve olduğu için y geldi dikkat ederseniz. El ummu, anne. Zaten evet yel'abu'yu yaptık. Müennes bir kelime. Zaten şu müenneslik tasıydı. Cehhezet el ummu et taame, anne yemeği hazırladı. Ömer failimiz. Ömer camı kırdı. Ezzücace cam demek veya kırıyor. Yeksiru değerli arkadaşlar. Yeksiru Ömer ezzücace. Evet, failler önemli. Bu bir fiil cümlesi kalıbıydı. Fiil failimiz. Faili arayacağız. Failimiz ötre olacak. Mef'ulün bih alıyorsa, yani belirtili nesne alıyorsa bakın harekesi de feth olacak.
Şimdi burada zamirlere göre doğru fiil çekimini bulmamız gerekiyor. Bakın hüm çoğul olduğuna göre burada ona göre fiili bulacağız. İşte safera, safera, saferu. Onlar ila Mekke'te, saferu ila Mekke'te, Mekke'ye yolculuk yaptılar. Hüve o zaman tekil, bakın müzekker olacak. İştera, hüve iştera el fakihete, o meyve satın aldı. İşterat olmaz çünkü bu hiyenin karşılığıdır. İşterayne bu hünnedir. İşteraytüma da entümanın karşılığıdır. Hüma el kitabe fil mektebeti, o ikisi. Vada'u çoğul. Vada'tuma entümanın karşılığıdır. Sonunda bakın tüma var. Entüma bu. Vadaat hiyenin karşılığıdır. Vada'a cim maddesi. Hüma o ikisi vada'a koydular. El kitabe fil mektebeti, kitabı kütüphaneye koydular. Entünne bakın muhatap değil mi? Karşımızda sizler bayanlar. Entünne lebistuma ikili. Lebisu erkek çoğullar. Lebisti bayan çoğul. Lebistünne giydiniz. El hicaba tesettürü yani örtüyü giydiniz. Enti hemen enti sellemti. Zaten alet duyufu sen misafirlere selam verdin. Ene dediğine göre ene defa'tu, bakın şu defa'tu semene, ben ücreti ödedim. Şimdi bunlar maziydi. Biraz da muzariden çözüm yapalım. Muhammedun gıraatel Kur'an. Kur'an okumayı Muhammed ne yapıyordur? Muhammed olduğuna göre hüve, hüve de muzari fiilin başında ne olacaktı? Ye olacaktı. Yuhsinu Muhammedun gıraatel Kur'an. Muhammed Kur'an okumayı güzel yapıyor. Güzel Kur'an okuyor. El muallimu. Bakın el muallim. Bu hüve. El vacibe gaden. Burada gaden dediğine göre yakın gelecek bildirmek için hangi eki kullanıyorduk? Tabii ki s'yi kullanıyorduk. Seyetlubu el muallimu el vacibe gaden. Yarın hoca ödevi, ev ödevini isteyecek. Gaden olduğu için s'li olanı tercih ettik. Olmasaydı şimdi yetlubu da olabilirdi. Peki el müslimune bakın.
Yevmel cumati ile hutbetil cümle. Cuma günü cuma hutbesini Müslümanlar ne yapıyor? Yestemiyor. Burada bir kuralı hatırlatmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bizim failimiz, fiilimiz böyle baştaysa, failimiz yani o fiili gerçekleştiren öznemiz açıktan alınmışsa, bulunuyorsa cümlede, fail ikili de olsa, çoğul da olsa fiilimiz başta müfret tekil olarak gelecek. Yani şöyle diyemezsiniz. Yestemiune diyemezsiniz. Cümlenin başında yestemu tekil olarak kullanmak zorundayız. Peki el ümmü, bakın anne, muzari fiil seçeceğiz. Hiye'de hatırlarsanız muzara harfi hangisiydi? T'yi arayacaksınız. Tüşahidu anne el evlade yelabuna, çocukları oynarken ne yapıyor? İzliyor. Mazi deseydi şahadet olurdu. Ama biz burada muzari şıkkını arıyoruz. El veziru fil hadise. Vezir, hadise olay demek. Olayı ne yapıyor? Düşünüyor diyeceğiz. Fekkara düşündü. Tüfekkiru. Da burada enteresandır. Muzari fiil vermemişler. Çünkü burada muzari fiili tercih et diyor. Yani yüfekkiru tüfekkiru olmaz vezir için. Fekkertu mazi. Fekkera burada bir şık olacaktı. Büyük ihtimal baskıda bir hata arkadaşlar. Yüfekkiru fiilini tercih etmemiz gerekiyordu. Peki. Estikâene kulle usbu'in, her hafta diyor arkadaşlarımızı, bakın neştemi'u ve astikâene, biz arkadaşlarımızla beraber her hafta toplanıyoruz şeklinde karşımıza çıkıyor. Evet, biraz da emir fiilden örnekler çözelim. Belki video uzayacak ama hani maksat hasıl olsun, konu anlaşılsın. Şimdi burada da boşluklara uygun emir fiillerini koyacağız. Bakın. El Kur'ane vel hadise ya Hasan. Zaten nida harfi varsa şuna ya nida harfidir. Sesleniyorsa muhataba sesleniriz. Ya emir vereceğiz ya da ondan bir şey diyeceğiz, isteyeceğiz. Bakın ya Hasan, ey Hasan, Kur'an ve hadis bir kişi olduğuna göre ikra'dır. İkra el Kur'ane vel hadise. Kur'an ve hadis oku ya Hasan. Minel gıtari ya evlat. Ey çocuklar. Bakın çoğul. O zaman dendan anlamı var. İnzilu. Buraya ikincisine inzilu'yu tercih edin. İnzilu minel gıtari ya evlat. Ey çocuklar trenden ininiz.
İlel beyti bakiren. Burada bir ipucumuz yok. Ama bir emrimiz var. İrci'ne raca ila dönmek. İrci'ne dönünüz, ilel beyti bakiren eve erken dönünüz. Bayanlar için seslenilmiş. Peki etteame ya Ayşe ya Fatıma. Bakın ikili. O zaman ikili bir emir sigası arayacağız. Utbuha. Bakın buraya utbuha pişiriniz. Etteame yemeği ya Ayşe ya Fatıma. Ey Ayşe ya Fatıma. Ey Fatıma. Burada da bakın ya Ali dedi. Ali'ye sesleneceğiz. El hasub bilgisayar demek değerli arkadaşlar. Orada da diyeceğiz ki iftah değil mi? İftah aç. İftah el hasube bilgisayarı aç ey Ali. Tabii biz özellikle arkadaşlar bir kelimenin başında elif lam varsa buradan geçiş yaparken iftahil hasube diyerek geçmemiz yani telaffuz açısından, kural açısından daha uygundur ama açıkça gözüksün diye ben böyle cezim koydum. Peki iftah dedik. Zaten bir tane fiilimiz kaldı. İmsahi ezzücace ya Fatıma, ey Fatıma pencereyi veya camı sil. Ezzücac cam demek. İmsahi. Evet arkadaşlar, bir de şurada bir metnimiz var. Hem metin okuma becerimizi artırır hem de oradaki fiilleri görmüş olacağız. Bakın yesteygizu. Zaten değerli arkadaşlar bakın fiili mazide ketebe, inteşara, alime, alleme dikkat ederseniz hep sonları fetha. Nasara, yensuru. Burada da bakın sonlar ötre. Muzari'de. Yesteygizu salihun fi saatil hamisete adeten. Adeten genellikle demek. Genellikle Salih saat 5'te uyanır. Yetevattavu abdest alır ve yeshebu ilel mescid mescide gider li salatu subhi sabah namazı için. Salatul fecr de kullanılır sabah namazı için. Salatul subh da kullanılır. Lakin il yevme fakat bugün mesteygaza Salihun. Bakın Salih uyanamadı, uyanmadı. Fiili maziyi biz olumsuz yapmak için ma'yı kullanırız arkadaşlar. Salih mübekkiren erken uyanmadı ve ma zehebe ilel mescid ve mescide de gitmedi. Galet lehu ummuhu annesi ona dedi ki sallil fecra fil beyte el yevme bugün namazı yani sabah namazını evde kıl dedi. Salli salla fiilinin emridir. Sümme maris sonra spor yap, riyadatel cerri yani koşma sporunu, koşuyu yap.
Yuhibbu Salihun el ceriye kesiren. Salih koşmayı çok seviyor. Evet değerli arkadaşlar. Şu irabı da yapıp ondan sonra bitirelim. Zehebel ihvetu. Bu ihve kelimesi ehun kelimesinin çoğuludur. Fiilimiz ve failimiz. Bakın kardeşler gitti. Zehebe. Fiilun mazi, mazi bir fiil. Mebniyun alel feth, fetha üzere mebnidir arkadaşlar. Özellikle kendisine herhangi bir şey bitişmezse fiile veya tesniye elifi bitişmişse zeheba veya müenneslik tası bitiştiyse zehebet, bu durumda mazi fiil fetha üzere mebni olur. Yani ne demek? O fetha değişmez, sabittir. Peki fiil ne ister? Fail ister. El ihvetu kardeşler gitti. Failun, fail merfu olacak arkadaşlar. Merfuun ve alamet rafi'at damme, ref alameti dammedir. Şurada muzari yapalım. Yenzilul matarı, metaru yağmur yağıyor. Yenzilu fiil muzari merfudur ve alamet rafi'at damme, ref alameti damme. Peki bu niye merfu? Fiili muzarinin başına cezmeden, nasbeden, işte lem gibi, len gibi, lemma gibi cezim veya nasbeden edatlar gelmezse merfu olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Ve ref alameti damme. El mataru fail merfu ve alameti rafiyat damme, ref alameti yine damme. Şimdi emir fiile geçelim. İhfazis surete, sureyi ezberle. Dediğimiz gibi geçiş yaptığımızdan dolayı kesra koyduk. Normalde cezimliydi bu. İhfaz. Fiil emir, emir fiil. Mebniyun ale sükun. Bakın sonu sükunludur. Mebnidir. Değişmez yani. Vel failu. Peki bunun faili nedir? İhfazda sen ezberle dediğimize göre orada gizli bir ente olması gerekiyor. Fail müstetirun gizlidir. Takdiruhu onun takdiri nedir? Ente. Neyi ezberle? Es-surete. Mef'ulun bih değil mi? Nesne konumunda. Mansuptur. Mef'ulü bihler mansup listesine kaydedeceğiz. Ve alameti nasbi el fetha. Nasb alameti de fethadır. Diğerlerini de sizler yapmaya çalışın inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.